Yani. Bir erkek için sakal neyse bir geometri için açı odur diyormuşum. <laughs> Ne alakası varsa. Ama sakal önemli. Yani bir erkeğin makyajıdır derler sakal için. Ve arkadaşlar şöyle de bir şey vardır. Bir erkek sakalsız da yakışıklıysa o erkek reel olarak yakışıklıdır. Mesela ben sakalsız şu maymun Charlie'ye benziyorum mesela. Böyle yine kıllarım oluyor böyle ama olmuyor aslında yani. Bildiğin maymun Charlie'ye dönüyorum. O yüzden mesela ben sakal bırakıyorum. Sakal bırakmadan da yakışıklı. Şimdi sakallıyken yakışıklı olduğumu çok düşünmüyorum ama sakalsızken olmadığıma eminim. Onu söyleyeyim yani. Zaten sakalsız da yakışıklı olsaydım burada işim neydi, değil mi? <laughs> Başlangıç noktaları.